Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üç tane Secret Lucky Block açacağız. La Secret çıkmayacak ama Tortugini Dragon Frutini çıkacak. Esok Sekolah hiçbir şey çıkmayacak. Hiç umudum yok. En umut ettiğim bu gold. Hadi açalım. İlkini açıyorum. İlkini şöyle açacağım. Lütfen, lütfen ya. <gasps> Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen. Torduk olmasın, daha ne olsun. Torduk. Evet. Neden ama ya? La Secret please. Lütfen La Secret. Lütfen iyi bir şey ver. Lütfen, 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 lütfen. Oo, Patos Fatih. Ya lütfen Esok Sekolah filan, spagetti tuvaletti ya. Of ya. Lütfen, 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 lütfen. Maalesef Tortuginni Dragon Fruitini çıktı. Neyse artık bu varmış şeyimizde de. Hmm, nasıl diyeyim? Nasipte bu varmış. Hemen bir yapalım şey. Fuse Tortuginni Dragon Fruit. Neden neden ki ya? Neden abi? Neden? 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 Neden bunu yaptınız? Bir potospot çıktı ya. B crew and A crew. Tototo'yu da koy. Bunu da koyuyorum. Ve fuse başlatacağız. Los Jolly Combinat. Hatta bir şey bakacağım. Los Tortus. Hemen şöyle. Hemen şundan şu burrito'yu koyacağım ben. Burrito'yu da e, Taco Tuesday'de aldım. Hemen koyalım burrito bandito'yu. Oo, beş oldu. Şimdi Los ay bunu ya da Cupid Cupid Sahur'u koyacağım. Cupid Sahur. Oğlum güzel bu arada baya. Bakalım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Buraya da tung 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 sahur. Bunu açmayacağım. Bu çok nadir bir şey olacak çünkü. İlerledikçe. Çünkü lu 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 çıkacak yani. Abi ya. Bak.
Abi kötüymüş. Bu arada La Romantic Grande'niz varsa bu petlere karşılığı iyi bir pet size six seven vereceğim. Ç- e, bu Burrito Bandito, Cupid, bütün base'imi vereceğim. Yani bu petler varsa sizde bir tekli sürer, sunarım La Romantic Grande için. Ya da La Romantic Grande verseniz de olur bu petler yerine. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Bay bay. Hemen kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum. Kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum.